Herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Haluk Özdil hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Türker, nasılsın?
Çok sağ olun hocam. Bor ve toryum madenlerini konuşacağız hocam. Herkes çok merakla bekliyor. Dünyanın gözü kulağı Türkiye'de. Doğalgaz, petrol açısından da yeni müjdeler gelebilir deniliyor. Özellikle bu yaz için Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu işaret etmişti. Bu sürpriz olay için beklentiniz nedir? Ne açıklanabilir? Toryum mu açıklanır sizce? Bor mu açıklanır? Yoksa petrolle ilgili bir gelişme mi var?
Şimdi petrolden başlayalım, sorunun sonundan. Aslında şöyle, 2007 yılında sevgili Engin Arık'ın bir sözüyle başlayalım. Ne demişti? O kadar zengin toprakların üzerinde oturuyoruz ama bunun farkında olmadığımız için fakir bir hayat sürüyoruz demişti. Sevgili Engin Arık, profesör doktor biliyorsunuz. Yani sonuçta biz bu zenginliğin farkına belki de yeni varıyoruz. O hemen günümüze geliyorum ve diyorum ki Türker, bu petrol olayında İsrail gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırılması hemen hemen kesinleşti. Yani oradan Türkiye üzerinden gidecek bir avantaj artı geldi ve Doğu Akdeniz'deki büyük petrol kaynakları, o Rusya üzerindeki, hani Libya suları içinde kalan oralardan bize petrol müjdesi de gelecektir. Kendi bulduğumuz petrol kaynakları var, kendi karasularımız dahilinde. Oralardaki büyük ihtimal o kaynaklar devreye sokulacak ama ondan daha büyüğü var. Karadeniz'de şu ana kadar bulunan kaynakların 3 katı büyüklüğünde bir kaynak daha bulundu. Yani o kaynak da devreye sokulacak, doğalgaz kaynağı. Dolayısıyla Türkiye bu açıdan şanslı.
Evet.
İkincisi de tabii ki petrol ve bor. Borla ilgili şu an 2 tesis kuruldu. 3. ve 4. tesisler geliyor. Bunların bir kısmı askeri, yani şöyle anlatayım, askeri fabrika bir tanesi, diğer 3 tanesi de ortaklık şeklinde yapılıyor. Özel şirket devlet ortaklığı. Bor üzerindeki tesisler geliştikçe bor madenimizi 1 liraya satıp 20 liraya geri almayacağız. Bu da bir avantaj olarak geliyor bizlere. Ve toryum, tabii ki toryum. Toryum bir kapalı kutu olarak duruyor. Yani biz daha önce konuştuk. Türkiye'de var olan, Ankara yakınlarında bir yerde de faaliyette olabileceği söylenen bir yer kuruluyordu. O yerle ilgili henüz herhangi bir açıklama yok. Bu devlet sırrı kapsamında olabilir. Yani bitene kadar ses edilmeyecek bu konuda. Büyük olasılıkla öyle, çünkü bir şekilde ilk adımların atıldığını biliyorum. Yani sevgili Engin Arık ve ekibinin Isparta uçağındaki ölümlerinden sonra böyle bir adım atıldı. Ama bu adım ağır atıldı galiba. O dönemin FETÖ'cüleri tarafından da engellenmişti. Yani 2016'dan sonra hızlandırılmaya çalışıldı. Şu an ne aşamada ve ne durumda bilgim yok. Ancak bir toryum santrali Sonuna kadar bu ülkeyi kurtaracaktır. Bunu her zaman iddia eden bir kişiyim. Ve şu anki <clears throat> enerji kıtlığında yaşamayacaktık. Yani enerji sorunumuz olmayacaktı ve şu anki maliyetler de 20'de 1'e düşecekti. Ne yazık ki bunlar için tabii geç adımlar atıldı. Çünkü bu ülke sürekli başı beladan kurtulmuyor. Bunu da biz malum stratejik ortaklarımız yaptıkları için hani darbenin nereden geldiğini de geç anlayabiliyoruz ve maalesef önü kesilen bir ülkeyiz. Ama şunu söyleyebilirim, bu madenler ve bu yeraltı kaynakları, doğalgaz kaynakları, petrol kaynakları 2023'te katlamalı olarak hayatımıza girecek. Şu anki gibi dışa bağımlı olmayacağımızı söyleyebilirim. %100 demiyorum ama %60'ını kurtaracağız. İlerleyen zamanda belki %100'e çıkacak. Söyleyeceklerim bu.
2023'ten sonra bir kritik bir eşik var mı hocam? Yani 2023 burada bizim için bir oyunu değiştiren bir durum mudur?
Türker 2023'e göre planlandı her şey. Bu planlandı derken sadece dönemin iktidarına söz etmiyorum. Ta yıllar yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk döneminden beri planlanan bir proje yürüyor.
Bir devlet hakkı diyorsunuz.
Bu devlet aklı olarak yürüdü. Çok gizli yürüdü, sessiz yürüdü ve adım adım bugünlere geldik. Silah sanayi de öyle. Yani 1974'ten sonra, o ambargodan sonra çok sessiz projeler başlatıldı. İşte patlama dönemini görüyorsun, arka arkaya geliyor. Dolayısıyla 2023 çok özel bir tarih bizler için. Gelecek yıl olağanüstü gelişmeleri göreceğiz. Yani büyük olasılıkla şu anda bulunan ama şu an açıklanması o tarihe ertelenen birçok yenilik göreceğiz. Bunlar bu halkı sevdirecek büyük olasılıkla. Yani onu söyleyebilirim. Söyleyeceğim şu, 2023'te çok şeye tanık olacağız Türker.
Yani gizli projeler de açıklanacak diyorsunuz siz, doğru mu?
Yani büyük olasılıkla açıklanacak. Bunlar içinde toryum ve borla ilgili birçok proje bekliyorum. Zaten olması gereken buydu. Yani rahmetli Engin Arık'ın söylediği gibi o kadar zengin toprakların üzerinde oturuyoruz ama farkında değiliz. Ama demek ki fark etmişiz ve artık yapılıyor demek için gelecek yıl açıklanacak projeleri bekliyoruz ki bunlar çoğu proje değil artık, bitmek üzere olan ve açıklanması, açılışı o zaman yapılacak olan projeler. Onu da söyleyeyim. Yani 2 yıl, 3 yıl sonra olmayacak.
2023'te her şey yeniden başlıyor. Aslında baştan başlıyor gibi bir durum söz konusu anladığım kadarıyla. Tabii vatandaşın beklentisi çok yüksek 2023 için. O kadar çok 2023, 2023 denildi ki hocam, herhalde insanların beklentileri de çok yüksek bu konuda.
Ya Türker şimdi bak, tabii ki insanların beklentileri yüksek. Bu halk kadar da sabırlı bir halk yok yani, onu söyleyeyim. Yani gerçekten bizde yaşananlar bir Avrupa ülkesinde falan yaşansaydı isyan çıkardı.
Yani burada hükümetler devrilir, devletler devrilir. Yani gerçekten halkımızı kutlamamız lazım. Her konuda çok sabırlı ve ülkesi için gayet fedakarlık yapan bir halkla karşı karşıyayız. Bu da bizim ayrıcalığımız. Dolayısıyla 2023'teki tabii ki müjdeleri haklı olarak bekliyorlar ve bunların başında kişisel gelir, yani insanların kişisel gelirinin artması şart.
Kesinlikle.
Olmazsa olmaz. Bir kere bunu çok net söyleyeyim. Hatta bunun için 9-10 ay insanların bekletilmemesi lazım. Yani bu Temmuz'da çok ekstradan şeyler yapılması lazım.
Yani devletin bu kaynakları millete aktarılmalı. Zenginlik millette olmalı ki bir anlam kazansın, değil mi hocam?
Tabii ki yani Türker, şimdi bak şu anda Türkiye'nin ihracat sanayi patladı, onu söyleyeyim. Yani nasıl patladı?
Yetiştiremiyorlar hocam fabrikalar. İş yetiştiremiyorlar şu anda.
Çin'in ambargosu nedeniyle Türkiye'ye döndüler. Avrupa bir şey anladı. Çin'in kucağında oturmaktansa alternatif yaratalım. En yakın alternatif Türkiye, Avrupa'nın içinde de Polonya. Polonya ile Türkiye'nin farklı sanayi dalları olduğu için mesela Polonya bir dönem gemi sanayinde çok iyiydi. Biz oradan gemi alırdık, gemi motoru yaptırırdık. Şu an Türkiye gemi sanayinde Polonya'yı geçti. Dolayısıyla siparişler hem öyle hem otomotiv sektöründe Türkiye'ye doğru büyük akım var, mal yetiştiremiyorlar. Peki soruyorum, bu gelen gelirin halka yansıması nerede? İşte soru bu. Yani onu anlatmak istiyorum. 10 tane firma çıkıp biz dünya çapında bir firma olduk demesi bir şey ifade etmez Türkiye'nin.
Evet.
Yani 10 tane firma sahibi ve çalışan zengin olabilir ama 79, 70, 80 milyon insanla daha üst gelirde ve Avrupa dediğimiz Avrupa'da refah payında yaşaması gerekiyor. Bunun için devletin ne yapıp edip kesenin ağzını açması şart. Hatta şöyle bir önerim de var benim. Asgari ücrete derhal bir %50 daha zam yapılmalı. Bu yapılan %50 zammı devlet kendi bütçesinden işletmeler yük olmadan karşılamalı bir süre için ve dolayısıyla insanlara nefes aldırılmalı.
Hocam işte orada da şöyle bir sorun oluyor. Asgari ücrete zam yapınca fiyatlar yine artıyor. Yine enflasyon oluyor. Bu da bir sarmal.
Evet.
Bu sarmala girdik galiba.
Ya bu sarmala girdik. Bu sarmaldan çıkış basit. Ya bu kadar basit. O zaman gene Çin'e örnek vereceğim Türker.
Evet.
Çin'de kimse fiyat artıramıyor. Tavan fiyat koymuş. Marketlerin hepsi olduğu gibi kaldı. Burada da koy. Ha şimdi diyecekler ki özgürlük şeyine aykırı.
Piyasaya, liberal ekonomiye müdahale.
Ya faizleri indirdik, liberal ekonomiye o da müdahaleydi. Ne fark eder? Bu sefer direkt müdahale olsun. Yani burada 10 tane market bu ülkenin kaderini belirleyemez Türker.
Yani bak bunlar anlaşması da yapmıyor. Biri diğerinin fiyatına bakıyor. Diyor ki peynir 100 lira olmuş, ben de 99 lira yapayım. Bir anda yükseltiyorlar. Bir günde bir bakıyorsun uçuyor fiyatlar. Bu kabul edilemez böyle bir şey yani.
Evet. Hocam 1-2 dakikada savunma sanayindeki gelişmeler, tabii 2023 beklentisi çok yüksek. MİUS insansız jet 2023'te bitiyor. İşte MMU Milli Muharip Uçağımız 2023 18 Mart'ında hangardan çıkıyor. Bayraktar TB3'ler TGC Anadolu gemisine inecek. Çok gelişme var 2023'e doğru. Bunlar hep sizi doğrulayan gelişmeler. Savunma sanayindeki bu gelişme için neler düşünüyorsunuz?
Evet.
İşte geçen gün CNN International Selçuk Bayraktar'la bir röportaj gerçekleştirdi. Dünyanın gözü kulağı, yani bu bizim niş projemiz mi oldu savunma sanayi? Hani her ülkenin bir şeyde iyi olması vardır ya. Biz de savunma sanayinde galiba çok iyi olduk hocam.
Yani savunma sanayi evet, özellikle klasik, hani bildiğimiz klasik silahların dışında modern silahlar, elektronik harp cihazları ve özellikle tabii ki İHA ve SİHA'lar konusunda artık markalaşmış bir Türkiye var. Biz bunları söylediğimizde kahkaha atanlar, oyuncak uçak uçuruyor diyenler neredeler şimdi? Onlar gene ekranlarda Türker. Onlar ana akım gene ahkam kesmeye devam ediyorlar. Avrupa'da birçok yayın organında bizim özellikle bu İHA ve SİHA'lar üzerine övgü dolu yazılar dün gene okudum. Yani Bayraktarların bir artık markalaştığı, hatta işte biliyorsun dünyada ilk olarak hakkında şarkı çalınan hem de askerler tarafından koralde şehirler içinde o gitarist çocukların çaldığı bir dünyada ilke imza attık. Yani Bayraktar'ın ünü dünya çapında, zaten gelen siparişlere Türkiye şu an yetişemiyor. Bunu kim hayal edebilirdi? O Amerikan ve Avrupa hayranı şeyler var ya, hani markalı akademisyenler hayal edemezlerdi. Çünkü onların öngörüleri yok diyor. Öngörü diye bir şeyleri yok. Onlar hizmet etmekle meşguller. Ağalarına, beylerine. Türkiye büyük bir atak yaptı. Yapmaya devam edecek. Dediğin gibi özellikle bu yeni çıkacak olan versiyonlar, hatta ben neyse bir şey söyleyecektim ama üstü kapalı geçeyim.
Peki.
Bizim şu an henüz kendisi açıklanmayan ama bir defa olsun devlet yayınladığı için konuşma hakkım var. Bir Yıldırım füzesi gerçeği var. Onu da geçen gün bir Yunan televizyonunda izledim. Dehşet korkmuşlar. Çünkü 2500 kilometrenin üstünde bir balistik füzeden söz ediyorlar. Ben Yıldırım füzesinin uzun menzilli olduğunu biliyorum. Bununla ilgili bir defa Sinop'ta yapılan bir deney YouTube'da yayınlandığı için konuşma hakkım var. Yani şu an daha bilinmeyen birçok silahımız var. Bu senin anlattıkları Henüz ortaya çıkmayanların üçte bir Türker.
Çok var hocam, evet.
Bak şöyle bir gerçek çıktı ortaya. Rusya gerçeğini gördüm bugün. Ukrayna karşısında ne kadar zorlanıyor. Çünkü bildiğimiz klasik silahlarla yani savaşırken ne kadar kolay avlandıklarını, ne kadar kolay kayıp verdiklerini de görmüş olduk. Dolayısıyla dünya bambaşka bir savaş şeyine giderken Türkiye bu alanda devrim yarattı. Bunu söyleyebilirim.
Evet. Evet.
Yani bundan sonra robotlar gelir mi? Robot çalışmaları da var. Hadi ilk defa da ben söylüyorum. Türkiye'de asker robot çalışmaları var.
Asker robot.
Evet, yani şimdi hadi gene gülsünler. Gülüyorlar ya devamlı. Gene gülsünler. 2 yıl sonra gene kafalarına kakalım. Artık muhatabım da değiller de. Hani buradan söyleyeyim, hakarettir bu yani onlara. Şimdi bu tür çalışmaları da göreceğiz. Robot askerleri de göreceğiz. Robot askerler de çok aman aman bir şey değil ama iyidir. Şehir içinde emniyet sağlaması anlamında şehir savaşlarında etkili olacaklar. Geleceğin konsepti çok değişti.
Evet, evet. Hocam
Fabrikalarda işçi göremeyeceğiz ne yazık ki. Bir süre sonra komple robotlarla üretilen fabrikalar göreceğiz.
evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun. Geri kalanını canlı yayınımıza saklayalım birkaç hafta sonraya ki heyecanı kalsın.
Ben teşekkür Evet. Sürpriz olacak o gün.
Evet, sürprizlerle olacağız inşallah. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Türker, görüşmek üzere.
Sağ olun hocam. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri de mutlaka açın. Videoyu like etmeyi ve altına yorum yazmayı da unutmayın. Yorumlarınızı merak ediyoruz. Sizce 2023'te ne olacak? Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.